Gençler merhaba. Üslü ifadelerde işlemler konusuyla devam edelim. Dersimizi işlemeye. Şimdi üslü ifadelerde işlemleri çarpmayla başlayacağız. Normalde her zaman ilkokuldan beri hep toplama çıkarmayla başlanır. Sonra çarpma bölmeye geçilir ama bizim önce çarpma yapmamız lazım. Çünkü toplama çıkarma işleminde çarpmayı kullanacağımız bir yer var. O yüzden çarpmayla başlayacağız. Üslü ifadelerde tabanları aynı olan üslü ifadelerin çarpımı diye ayrı bir maddemiz var. Önce oradan başlayalım. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde çarpma işlemi yaparken kuvvetler toplanacak. Nasıl yani? Gösterelim. Bir dakika gençler. Işığımız söndü. Tamam. Evet. Şimdi sırasız diyeceğim yerde ben bir yapayım onları. Birkaç tanesini. Şu an durdurmanıza gerek yok. Konuyu daha yeni başladık. İzleyin sadece. 5 üzeri 9 ile 5 üzeri 12. Tabanlar aynı. O zaman üstler toplanacak. Yani 5 üzeri 9'un 9'uyla 5 üzeri 12'nin 12'si toplandığında 5 üzeri 9 artı 12'den 21 yapacak. Diğeri aynı şekilde. Bu arada taban değişmiyor farkındaysanız. Tabanlar aynı olduğunda sadece kuvvetleri topluyorsunuz. Yine bakın tabanlar aynı. 6 üzeri kuvvetleri topluyorum. 8 eksi 3 5. Yani 6 üzeri 5. Şimdi videoyu durdurun. Hemen C ve Ç şıklarını kendiniz yapın. Sonra kontrol edin. Bakın tabanlar aynı. 4. 3'leri topluyorum. 3. Bunun cevabı 4 üzeri 3. Yine bakın 3 üzeri 2, 3 üzeri 4. Tabanlar aynı. Üstleri topla. 3 üzeri 6. Şimdi niye üstler toplanıyor? Ondan da bahsedeyim. Mesela Ç şıkkının ispatını yapayım. Siz 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 4'ü çarparken 3 üzeri 2, 2 tane 3'ün çarpımı. 3 üzeri 4, 4 tane 3'ün çarpımı. Sen toplamda o zaman 6 tane 3'ü çarpıyorsun. Yani 3 üzeri 6 yapıyor. Bunu uzun uzun yan yana yazmaktansa kuvvetleri topluyorsunuz. 3 üzeri 6 olarak yazıyorsunuz. Demek ki çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanacak. Çarpma işleminin birinci maddesi. İkinci maddesi kuvvetler aynı, tabanlar farklı olacak. Yani şurada bakın A üzeri x ile B üzeri x'te ikisinde de kuvvetler aynı fakat tabanlar farklı. O zaman tabanları çarpıyorsunuz. Bu sefer kuvvet aynı kalıyor.
Tabanları aynı olanlarda üstleri toplayıp tabanı aynen bırakıyorsunuz. Kuvvetleri aynı olanlarda tabanları çarpıp kuvveti aynen yazıyorsunuz. Mesela 3 üzeri 6 ile 5 üzeri 6. Kuvvetler aynı olduğu için tabanları çarpıyorum. 15 üzeri 6 olarak yazıyoruz. Şunu durdurun, kendiniz yapın. Sonra kontrol edin. Kuvvetler aynı, tabanları çarpıyorum. 14 üzeri 7. Şimdi 6 üzeri 9'u tek başına bırakmışız. Niye böyle bıraktık? Bizim için çok önemli bir özellik var. Bazen parçalamamız gerekecek. Yani tabandaki 6 sayısını ben 2 çarpı 3 6 olduğu için 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 9 olarak yazabilirim. Tabanları bakın farklı, kuvvetler aynı. 6 üzeri 9 eşit midir bu? Evet, eşittir. Yani parçalama işlemini siz kendiniz yapacaksınız. Örneğin 14 üzeri 12, 10'u. Yeri geldiğinde 2 üzeri 10 çarpı 7 üzeri 10 şeklinde yazabilmeniz lazım. Bu çok önemli. Bunu kullanacağız. Bol bol kullanacağız. Peki yani 20 üzeri 5 mesela. Videoyu durdurun. Kendiniz bana 20 üzeri 5'e eşit olan bir üslü çarpma işlemi yapın. Ben şimdi yapıyorum ama siz videoyu durdurmuşsunuzdur. İşte yazmışsınızdır bir kenara. Sonra kontrol ediyorsunuzdur. Eminim bunu 4 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5 olarak yazan da vardır. 2 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 5 olarak yazan da vardır. Çünkü kuvvetler aynı, tabanları çarpıyorum. 20 üzeri 5. Kuvvetler aynı, tabanları çarpıyorum. Yine 20 üzeri 5 yapacak. Şimdi iki madde gösterdik. Demek ki neymiş? Eğer kuvvetlerimiz, daha doğrusu tabanlarımız aynı, kuvvetler farklıysa topluyorum, sonucu yazıyorum. Aynı olan kuvvet aynen yazılıyor. Fakat kuvvetler aynı olup tabanlar farklı olursa burada da çarpıyorum. 6 üzeri 7. Yani tabanlar aynı olduğunda kuvvetleri topla, kuvvetler aynı olduğunda tabanları çarp. Bu ikisi bizim için çok önemli. Kullanacağız. Yine dediğim gibi bazen işte karşımıza gelecek 12 üzeri 3 mesela. Bunu biz 4 üzeri 3, 3 üzeri 3 şeklinde yazabileceğimizi bilmemiz lazım. 12'nin başka çarpanı da var. 2 üzeri 3, 6 üzeri 3. Hangisi işime yarıyorsa onu kullanacağız.
Evet. Gelelim üslü bir ifadenin kuvvetini almaya. Yani şurada bir madde var bakın. Ne diyor? A üzeri N üzeri bir daha kuvvet. Eğer kuvvetin kuvveti olduğunda kuvvetleri çarpacaksınız. Tabana aynen yazacaksınız. Yani 2 üzeri 7 yazdım. Peki bunun bir daha kuvvetini alırsam bunu geleceksiniz. 3 kere 7'den 21 olarak yazacaksınız. Yani kuvvetin kuvveti olduğunda kuvvetler çarpılıyor. Tabana aynen yazılıyor. Hemen örneklere geçelim. Bakın mesela şu an verdiğim bilgi sizin için yeterli. Durdurup çözebilirsiniz. Ben durdurduğunuzu varsayıyorum. Çözmüşsünüzdür. Aradan 5 dakika geçmiştir. Videoyu devam ettirin. Zaten bunu artık daha fazla söylemeyeyim. Siz kendiniz artık buna karar verebilirsiniz. Eğer benim verdiğim bilgi örnekleri çözdürebilecek kadar yeterliyse durdurun videoyu. Sonra örnekleri kendiniz çözdükten sonra benim çözümümü kontrol edersiniz. Bakın eksi 2 üzeri eksi 5, eksi 5 bir kuvvet, bir kuvvet daha gelmiş. O zaman kuvvetleri çarpacağım. 2 üzeri 15 olarak yazacağım. Şimdi şu önemli. Tabanda negatif bir sayı var. Tabanda negatif sayı olduğunda, tabanda negatif bir sayı olduğunda parantezin dışındaki kuvvete bakacaksınız. Burada parantezin dışındaki kuvvet tek sayı. O zaman bu işlemin sonucu eksi diyorsunuz. Sonra kuvvetin kuvvetini çarptığımda 5 üzeri 30 yapacak. Ama eksi 5 üzeri 30 yaptı. Dikkat edin. Diğeri yine bakın parantezin en dışındaki sayı 2. Parantezin en dışındaki sayı 2 demek aslında bunun çift olduğunu söylüyor. Yani kuvvetim çiftse içerideki eksi artıdır. Artı olduğunda yazmana gerek yok o zaman. 10 üzeri eksi 11 ile 2'yi çarparsam eksi 22 yapacak. Şimdi hatırlarsanız ben 10 üzeri eksi 22'yi 1 bölü 10 üzeri 22 olarak yazmayı göstermiştim size. Eğer üslü ifadelerde işlem varsa bunu ters çevirmeyi kullanmıyorlar. Bu şekilde yazmanızı istiyorlar. Zaten şıklar sizi yönlendirecek. Benim söylemem bile gerek yok. Şıklarda bu varsa bu vardır. Yoksa ters çevirirsiniz. Evet, şuna bakalım. Şimdi bizim için daha da önemli bazı işlemler var. Burada önce B şıkkından başlamak istiyorum. Diğerlerine göre biraz daha basit olduğu için. Diğerleri de yapılır da daha basitten başlayalım. Şimdi 9 üzeri 7 ile 27 üzeri eksi 2'yi çarpıyor. Ben size 2 madde, 3 madde söyledim. Birinci maddem tabanlar aynıysa. Tabanlar aynı mı? Değil. İkinci maddem kuvvetler aynıysa kuvvetler aynı mı? Değil.
Ne kaldı geriye? Kuvvetin kuvveti. İyi de burada kuvvetin kuvveti yok zannetmeyin. 8. sınıfta sizin için 9 diye bir sayı yok. Ona 3 üzeri 2 diyeceksiniz. Artık 9'u kullanmıyorsunuz. Yani 9 yaşında olan bir kardeşiniz var, sonra 9 yaşında demiyorsunuz artık. 3 üzeri 2 yaşında diyorsunuz. Öyle demeniz lazım. Siz 8. sınıfsınız. 8. sınıfta eğer bir sayı üslü ifade olarak yazılabiliyorsa sen onu üslü ifade olarak yazmazsan ayıp edersin. Onu üslü ifade olarak yazman lazım. 9 üzeri 7'deki 9'un yerine 3 üzeri 2 yazdım. Kuvveti de zaten 7 idi. Bakın bir anda ne oldu? 3 numaralı maddeye girdi. Kuvvetin kuvveti oluştu. 27 de aynı şekilde. 27 için de bir parantez açayım. Artık sizin için 27 diye bir sayı yok. 26 diye bir sayı var. Çünkü o üslü ifade olarak yazılmaz. Ama 27 sayısı 3 üzeri 3'tür. Onu üslü ifade olarak yazacaksınız. Bir de kendisinden gelen kuvveti vardı. Eksi 2. Bakın şurası 9 üzeri 7. Burası 27 üzeri eksi 2. B şıkkında yazanda herhangi bir değişiklik yapmadım ben. Eşittir diyorum. Kuvvetin kuvveti 2 kere 7 14. 3 üzeri 14. Kuvvetin kuvveti 3 üzeri eksi 6. Tabanlar aynı. Yani madde olarak bir numaralı maddeye girdi. Tabanlar aynı. Üstleri toplayacağım. 3 üzeri 8 yaptı. O zaman 3 üzeri 8. Şu üst tarafı sileyim. Şimdi A şıkkına geçiyorum. A şıkkını niye sonraya bıraktım? Çünkü orada işte eksi var. Kuvvetin tek mi çift mi olma durumu var. Bunu yapalım şimdi. Kuvvetin parantezin dışındakine baktığım için parantezin dışındaki sayı 5 tek sayı. Tek sayı olduğunda sonuç eksidir. O zaman eksi 16 üzeri 5'teki sonuç eksidir. 16'nın yerine 2 üzeri 4 yazıyorum. Kuvvetim 5. Çarpı. Bakın orada 4 var. Ne diyorum ben size? Artık 4 diye bir sayı yok hayatınızda. Yani bakkala gidip oradan bana 4 tane çikolata ver demiyorsunuz. Bakkal amca bana 2 üzeri 2 tane çikolata ver diyorsunuz. Bakkal da sizi muhtemelen dövüyor veya kovalıyor. Ama siz olsun yine dedin 4 diye sayıyı kullanmıyorsunuz. 2 üzeri 2 diyorsunuz. 2 üzeri 2. Kuvvetli zaten kendisi vermiş. Eksi 8. Şu eksiği unutmayın. Onu birazdan hatta neyse şimdi unutmayın deyip de ben unutursam ayıp olur. Rezil oluruz. Yazdım oraya eksiği. Eksiği yazdım. Şu an bununla işim kalmadı. Ben kuvvetin kuvvetine bakıyorum. Kuvvetin kuvvetinde 4 üzeri 5'te 4 kere 5 20 çarpı buradan eksi 16.
Şimdi bazıları diyor ki hocam diyor tabanları aynı olan üslü ifadelerde kuvvetler toplanır. Tamam ama burada biri eksi 2 diğeri 2. Hayır, bunu öyle düşünmeyeceksiniz. Bu eksi 2 değil, bu eksi 1 çarpı sanki o eksi 1'miş gibi düşüneceksiniz. Yani yine sizin tabanınız burada 2, burada da 2. İşlemin sonucu eksi çıktığı için eksi, tabanlar aynı olduğundan kuvvetleri topluyorum. 2 üzeri 4. Cevabım A şıkkının cevabı da eksi 2 üzeri 4. Şimdi şurayı bir de yapacağım. Şunu dediğim gibi orada bazıları karıştırıyor. Eksi 2 üzeri 20 ile 2 üzeri eksi 16'yı çarparken birinin tabanına eksi 2, diğerinin tabanına 2 demiyorsunuz. Bu eksi 2 değil. Eksi 2 olabilmesi için böyle olması lazım. Eksi 2 üzeri 20. Bunun tabanı eksi 2. Ama bunun tabanı eksi 2 değil. Bunun tabanı 2. Bu 20 2'nin üzerinde. Eksi ayrı. O yüzden eksiyi karıştırmayın. Şöyle diyebilirsiniz zaten. Ben az önce eksi 1 yazdım ya. Ya gerek yok. Burası zaten eksi. Eksi ile artının çarpımı eksidir. Şimdi tabanlara bakın. Aynı. Üstleri topla. 2 üzeri 4. Bir de farklı bir örnekten göstereyim. Demek ki eksi 5 üzeri 7 dediğinde o 7 eksi 5'in üzerinde değil. 5'in üzerinde 7. Bu 5 üzeri 7'nin önündeki negatif. Çarpı 5 üzeri 6 olsun. Hani tabanlar aynı, üstler toplanacak diyoruz. Tabanlardan biri eksi 5, diğeri artı 5. Hocam aynı değil demeyin. Burada tabanların ikisi de 5. O eksi ayrı. Eksi ile artının çarpımı eksi diyorsunuz. Şöyle. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. 13. Eksi 5 üzeri 13 gibi. Evet. Diğerini de yapalım. Yine bakın orada dikkat edeceğiniz şey her zaman parantezin dışındaki kuvvet. İçeride eksi var. Dışarıda ise eksi 4 var. Yani çift bir sayı. Ha, o zaman buradaki eksi artı olacak. Artı olacaksa yazmaya gerek yok. 5 üzeri 3 üzeri eksi 4 demek 5 üzeri eksi 12 demek. 125 sayısı 5 üzeri 3'tür.
Direkt yazsaydım. Siliyoruz. 5 üzeri 3'tür. 125 sayısı. Üzeri de eksi 7'ymiş. Kuvvetin kuvvetinden çarpıyoruz. Kuvvetin kuvveti olduğunda eksi 21. Bu ikisini çarpacakmışım. 5 üzeri eksi 12 çarpı 5 üzeri eksi 21'de tabanlar aynı. O zaman üstler toplanacak dedik. Eksi 12 ile eksi 21'i toplarsam eksi 33 yapar. Bunun cevabı 5 üzeri eksi 33 oldu. Anlamadığınız kısım varsa videoyu biraz geri sarın. Tekrar dinleyin. Şimdi not demiş. Taban ve kuvveti farklı olan üslü ifadelerin çarpımında kuvveti büyük olan küçük olana benzetilir. Yani ne demek istedik? Bazen hiçbir kurala uymuyor. Hiçbir kurala uymadığında o zaman küçük kuvvet karışmıyorsunuz. Büyük kuvveti küçük kuvvete benzetiyorsunuz. Şimdi şurada bir tane örnek var. Siz bu örneği bakmayın. Ben baştan yapayım. Sonra kendiniz bir daha kontrol edersiniz. 2 üzeri 7 ile 3 üzeri 10'u çarpacağım. Neydi maddem? Tabanlar aynı olacak. Bakıyorum. Hayır, aynı değil. Tabanlar aynısı, üstleri toplayacaktım. Üstler aynı olursa tabanları çarpacağım. Bu sefer de üstler de aynı değil. Kuvvetin kuvveti de yok. Hiçbir maddeye uymuyor gibi. O zaman siz uyduracaksınız. Nasıl uyduracaksınız? Hangisinin kuvveti küçük? 2 üzeri 7'nin 10'a karışmıyorsunuz. Çarpı 3 üzeri 10'u diğerinin kuvvetiyle aynı olacak şekilde parçalıyorsunuz. Şimdi şuraya dikkat edin. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde kuvvetler toplanır. 7, 3 daha 10. Yani ben 3 üzeri 10'un farklı bir versiyonunu yazdım. Değiştirmedim. 3 üzeri 10 hala duruyor orada. Ama şurada bir kural oluştu. Kuvvetleri aynı olan üslü ifadelerde tabanlar çarpılır. 2 kere 3 6 üzeri 7 çarpı yanına da 3 üzeri 3 yazacağım. Normalde bu 3 üzeri 3'ü 3 üzeri 3 olarak yazabilirsiniz. Fakat genelde gerçek değere çevrilerek yazılır. Çünkü daha şık duruyor. Yoksa çok da önemli değil yani, isteyen yanına 3 üzeri 3 olarak da yazabilir. Hani diyorsunuz ya hocam 27 diye bir sayı yok, 3 üzeri 3 olarak yazmak istiyorum. Yaz yavrum. Yani itiraz etmiyorum yani, ben yazamazsın demiyorum. O yüzden polemiğe girmiyorum. Rahat olun. İsteyen 3 üzeri 3 yazsın, isteyen 27 yazsın. Rahat olun. Hatta 27'yi başa yazalım. Genelde kat sayı gibi düşünün. Önde olur. 6 üzeri 7'yi yanına yazalım. Çarpma işleminde değişme özelliği var.
Şimdi bunun zaten örneği orada var. Şurada yazılmış. Tekrardan kontrol edebilirsiniz. Ben diğerine geçeyim. Bakın 4 üzeri 6, 25 üzeri 5 gibi ifadelerde küçük kuvvetliyi büyük kuvvetliye benzetebilirsin. Fakat 8 sınıfın mantığında şu vardır. Bir sayı üslü ifade olarak yazılabiliyorsa onu üslü ifade olarak yazacaksın. Yani sen 4 orada duruyor. Onu sen 2 üzeri 2 olarak yazacaksın. Üzerinde 6 var. 25 5 üzeri 2'dir. Üzerinde 5 var. Şu an tabanları aynı, üstleri toplayayım değil. Veya kuvvetler aynı, tabanları çarpayım değil. Şu an kuvvetin kuvveti var. Ben sıkıştığım zaman küçük kuvvet, büyük kuvvetli olanı küçük kuvvete benzeteceğim. Kuvvetin kuvvetini aldım. 2 üzeri 12. Kuvvetin kuvvetini aldım. 5 üzeri 10. Şimdi burada şıklarda yok. Şıklarda daha başka bir şey var. Demek ki daha devamı var. O zaman ne yapacağım? 2 ve 5'in tabanları farklı. O zaman üstleri toplayamam. Üstler farklı, tabanları çarpamam. Ne yapacağız? Küçük kuvvetliye karışmadan 2 üzeri 12'yi küçük kuvvetliye uygun bir şekilde benzeteceğim. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 10 olarak yazacağım. Dikkat edin. Burası hala 2 üzeri 12. Hocam 2 üzeri 12, 2 üzeri 3 olarak 2 üzeri 9 yazabilir miyim? Yaz yavrum. Yaz. Ama işime yaramaz ki. Çünkü orada 5 üzeri 10 var. Ben 5 üzeri 10 ile işleme koyayım diye uğraşıyorum. Onun mücadelesini veriyorum. Yoksa 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 9 da tabii ki 2 üzeri 12 yapar ama bir işe yaramaz. Zaman kaybıdır. Ben ne yaptım? Sırf 5 üzeri 10'un kuvvetiyle uyuşsun diye 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 10 olarak yazdım. Peki şu an burada bir işlem yapılabilir. 2 üzeri 2'yi sen 4 olarak yaz. Burada da bakın kuvvetler aynı, tabanları çarpıyorum. 10 üzeri 10 olarak yapar. Şimdi bazen bu tarz sorularda şey diyor. Bu işlemin sonucu kaç basamaklı? Tamam. Ben burada bulurum. 10 üzeri 10 demek 10, 10 çarpı 10 çarpı 10 diye gidiyor ya. 10 tane 0 var demek. Bir tane de 4 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane 0. 4 ile beraber 11 basamaklı yapar. Yani kaç basamaklı sorulardan sakın korkmayın. Bildiğiniz işlemleri uygulayın ama kuvvetin kuvvetini alacaksınız. Onu da nereden anlayacaksınız? 4 diye bir sayı yok. 2 üzeri 2 var. 25 diye bir sayı yok. 5 üzeri 2 var. Bakın alt tarafta yine bir işlem var. Burada videoyu durdurup mutlaka kendiniz çözün. Ben şu an çözüyorum ama siz zaten durdurmuşsunuzdur. 9 sayısı 3 üzeri 2. 9 diye bir sayı yok dedik. O yüzden 3 üzeri 2 yazıyorum. Farkındaysanız direkt küçük kuvvetliyi karışmayıp büyük kuvvetliyi küçük kuvvetliye benzetme notu yazdım ya ben burada. Direkt ona geçmiyorum. Dikkat edin. Hani burada kuvvetin kuvveti var. O yüzden böyle yapıyorum. 3 üzeri 2'nin 12. kuvveti çarpı 16'yı da hemen geliyorum. 4 demiyorum. En küçük tabandan 4 üzeri 2 demeyeceğim. 2 üzeri 4 diyeceğim. Az bir şaka yaptım. 2 üzeri 4 çarpı üzeri 7 eşittir. Devam ediyorum. Şu rengi değiştireyim de karışmasın. Kuvvetin kuvvetinden 3 üzeri 24. Kuvvetin kuvvetinden 2 üzeri 28. İşte burada dedik ya, tabanlar aynı değil, kuvvetler aynı değil. O zaman işte şimdi geliyor küçük kuvvetliyi büyük kuvvetliye benzetme geliyor. 3 üzeri 24'e karışma, küçük kuvvetliye karışmayın. O küçük zaten yazık. 2 üzeri 28'i 2 üzeri 24, 2 üzeri 4 olarak yazın. Bakın burada bir işlem var. Hangi işlem? Kuvvetleri aynı olan ifadelerde tabanlar çarpılır. O zaman 3 kere 2 6 üzeri 24. Ne demiştim 2 üzeri 4'ü? 16 olarak yazabilirsiniz. Hatta 16'yı başa yazıp 6 üzeri 24 olarak da yer değiştirebilirsiniz. Evet, bu notu da bitirdik. Geldik bölme işlemine. Bölme işlemi bir dahaki videoda olacak. Şu an muhtemelen hemen çekmeye başlayacağım ama siz sonra da dinleyebilirsiniz. Yorulmuşsunuzdur. Bir mola verin. Bir dinlenin. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun. Hoşça kalın.